Asfaltı ağlatacak lüks araçlara milyonlar ödemiş.
Kim?
Asfaltı ağlatacak lüks araçlara milyonlar ödemiş.
Kim ödemiş?
Belediye galeriye çevrildi. 15 milyon liraya Audi, 11 milyon liraya BMW, 7,7 milyon liraya Volvo kiralandı. Kimmiş bu? Samsun Belediyesi. Hemen altında bu yazı var. Efendim bunlar da Sayıştay'ın tespitleri. Bu önemli. Bunu aktarmak istiyorum sevgili izleyenlerimiz. Kocaeli Belediyesi diyor ihaleyi 21 ayrı parçaya bölüp yandaşa vermiş. AK Partili yönetim açık ihaleden kaçmak için 6 milyonluk bir etkinliği önce böldü, sonra tanıdıklara dağıttı. Samsun Belediyesi de ilk başta okuduğum haber.
Şaşırdık mı?
Asfalta valla
Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım. Sen şaşırdın mı?
yani
Oku oku.
şaşırmadım mı diyeyim, ne diyeyim vallahi yani.
Şaşırmadın tabii. Niye şaşırıyorsun ki?
Efendim Malatya Belediyesi'ne geldik. İktidar Belediyesi 15 ihale düzenledi ve iş verdiği şirketlerden 30 araç, 7 laptop,
Laptop. Aha.
bir tablet, bilgisayar hibe aldı. Ordu Belediyesi, bunlar tespitler efendim. Liyakat unutulmuş, yönetim asil değil vekillere kalmış. Yani gerçekten eş, dost kontenjanı işledi. 20 daire başkanından 9'u, 78 şube müdüründen 57'si vekaleten görevlendirildi. Ve manşettekiler bunlar sevgili izleyenlerimiz.
Şaşırdık mı?
Yani 11. sayfa detay diyor ama vallahi bilemiyorum Kerim Bey.
Şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Niye? Şimdi şöyle, yerel seçimlerde Ankara'da otellerde yer yoktu biliyor musun? Hepsi fulldü.
Öyle mi?
%100 kapasiteyle, dolu kapasiteyle çalıştılar. Belediye başkanı olmak için, seçilmek için buralarda kendilerini yırtıyordu o belediye başkanları.
Evet.
Ne paralar dağıttılar.
Değil mi?
Şimdi o dağıttıkları milyonları belediye başkanı olmak için, aday olmak için dağıttıkları paralar var. Kendileri açıkladı, partiler, İYİ Parti bilmem ne, CHP'den çatlaklar geldi. Şimdi dağıttıkları paraları nasıl toplayacaklar?
Bu şekilde.
He? Yakın ve yandaşlarına he?
Evet.
İhale vererek. Öyle değil mi? İşte ihaleye çıkması gereken şeyi 3'e 4'e bölerek doğrudan teminle yakınına ve yandaşlarına aktarıyorlar. Kızım, yani biz geri zekalı aptal değiliz ki.